Selamünaleyküm. Yeni bir günden, bahar dolu güzel bir günden hepinize merhabalar. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Halinizi hatırınızı sorayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün videomu başlatmakta biraz geç kaldım. Akşam oldu. Düğün sezonu açıldı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ve bu akşam da düğün var. Hatta kına gecesi var. Oraya gitmek için hazırlandım. Gecesine gideceğim birazdan. Ee, burada komşumuzun oğlu evleniyor. Çok yakın komşumuz ee, ve sevdiğim bir insan. Kına gecesinin olacağı düğün salonu da yakın. O yüzden e, yürüye yürüye gideceğim inşallah. Evet, gitmeden önce de sizlere bir merhaba demek istedim ve e, videomu da burada başlatmak istedim arkadaşlar. Ben oradan sizlere çekmeye çalışırım artık. E, çekebilirsem çekerim, çekemezsem de artık eve gelince görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz kınayı bitirdik. Şöyle eve, eve doğru gitmeye başladık arkadaşlar. Görümcemle beraber gitmiştim. Görümcem, Yağız, ben üçümüz birlikte gitmiştik. Kınayı bitirdik. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Şöyle parka uğradık. Yağız parkta oynuyor. Şöyle bir beş on dakika oynatacağız. Ondan sonra da eve gideceğiz inşallah. Ee, bu arada orada kına gecesinde çektim, video çektim. Ee, ve düğün sahibinde, yani kına gecesi sahibinden de izin aldım. Hani kanalımda paylaşabilir miyim diye. O da paylaşabilirsin, sorun olmaz dedi. O yüzden sizlere, e, çektiğim kına gecesinden güzel, e, anları paylaşacağım sizlere. Kocaeli'nde kına gecesi nasıl oluyor sizlere seyrettirmek istiyorum arkadaşlar. Fazla çekemedim ve müzikleri de, e, hani telif almamak için müzikleri de, e, koymayacağım. Kapatacağım artık müzikleri. O yüzden <laughs> şöyle Yağız. Yağız.
<laughs> Evet. E, müzikleri kapatacağım ama nasıl olacak? Ya güzel olur mu video? İnanın ki bilmiyorum. Deneyeceğim, bakacağım. İnşallah güzel olur. İlk müzikli e, paylaşım yapacağım. Eğer telif gelmezse e, o şekilde paylaşımımı sürdüreceğim. Ama eğer telif gelirse o zaman müzikleri kapatacağım. Artık deneyeceğim inşallah. Bu, bu akşamki videoyu eğer editleyebilirsem hemen paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer editleyemezsem de artık yarın veya öbür gün artık başka bir müsait bir günde paylaşacağım inşallah. Ben sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.